Ee, eğer kimse kimseye mürtet diyemiyorsa, hani dememeli dediniz ya, peki o zaman Ahmediye cemaatinden bazı kimseler neden çıkarılıyor?
Evet, şimdi ikisi ayrı konu. Şimdi Ahmediyet bir din değildir. Ama Ahmediyet hani İslam'ın ta kendisidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki İslam'ın ta kendisi. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir insan, bir Müslüman bir yanlış işledi de nizamı bozacak bir şey yaptığı zaman Peygamber aleyhisselatü vesselam ona bir ceza verirdi. Müslüman olduğu halde. Hatta kendisine Müslüman demeyenlere bir şey dem demiyordu. Münafık olanlara bir şey diye demiyordu. Ama kendine Müslüman diyene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ceza verirdi. Mesela ben onun bir iki örneğini vereceğim. Peygamber aleyhisselam zamanında bir üç sahabi vardı. Onlar e, bir savaşa gidilecekti. Tebuk savaşı diye bir savaş var gidilecekti. Gidemediler veya işte gidemediler derken tembellik gösterdiler gitmekte. Bu gidemeyen aşağı seksene yakın kişi var veya seksen üç. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaştan geri döndü ve o gitmeyenleri topladı. Geçe vardı. Niye gitmedin? Birçok kişi geldi, o seksene yakın kişi geldi. Yok efendim böyle bir şey vardı, böyle mazeretlerini bildirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara hiçbir şey demedi. Üç sahabi vardı, ya Resulallah özrümüz yok. Tembellikten dolayı gidemedik. Üçünü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ceza verdi. Kimse bunlarla konuşmayacak, bunların karılar bunlara yaklaşmayacak, çocuklar yaklaşmayacak, kimse bunlarla konuşmayacak. Böyle ceza verdi. Tamam. Şimdi aşağı yukarı elli gün iki aya yakın onlar bu durumda kaldılar. Sonra onlar için Kur'an-ı Kerim'de ayet indi. Salasatullazine hullefu. O arkada kalan üç kişi falan diye Kur'an onlardan bahsetti. Böylece onların zikri ebediyete kadar Kur'an-ı Kerim'de kaldı. Demek istiyorum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da ceza muayyedisi vardı. Dedi bunlarla kimse konuşmasın. Kimse bunlara yaklaşmasın. Tamam mı öyle? Bizim cemaatimizdeki ceza nedir? Bir insan bu sistem içinde Hazreti Amirül Mumininin e, e, koyduğu veya halifelerin koyduğu bir sistem içinde eğer bir insan e, sistemi bozacak bir hareket yapıyorsa veya bir karara uymuyorsa ona ne deniliyor efendim? Bizde ceza nedir? Efendim bu adamdan biz çanda almayacağız. Yani diyor çıkarıldı. Ahmediyetten kimse çıkarılmıyor.
Nizam-ı Ahmedi, nizam-ı cemaatten, cemaatin, bu cemaatin nizamından, sisteminden çıkarılıyor. Sistem diyor ki bizim seninle ilgin, ilgimiz yok. Peki bunun için ne yapıyoruz? Diyor ki biz senden o cemaat içinde alınan bağış var, çanda diyoruz biz. Ondan alınmıyor. Şimdi bu çanda alınmamış hadisesi o kişi çok rahatsız ediyor. Çünkü bir içinde bir zerre kadar iman varsa ya benden çanda mı alınmıyor? Tamam, bunu o çok rahatsız oluyor, o kendini düzeltiyor, kendini ıslah ediyor ve ondan sonra tekrar geri sisteme alınıyor. Yoksa Ahmediyetten çıkarılmış değil. Bir insan eğer e, Hazret Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdelediği Mesih ve Mehdi'dir diye iman ediyorsa onu e, kimse yok sen Ahmedi değilsin diyemez. Bu mümkün değildir. Hatta bakın şey var, biz hep diyoruz e, Lahori Ahmediler diyoruz biz. Ahmedi diyoruz. Hilafete bile iman mı etmiyorlar. Ama biz de Ahmedidir. Lahori Ahmedi. Ama Ahmedidir. Onun için kimse Ahmediyetten çıkarılmıyor. Bu e, soru soran kişi tabi yanlış duymuş olabilir ve yanlış anlamış olabilir. Veya mesela bakın Resulullah bu çanda dedi, çanda alınmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında e, bir Müslüman, bir sahabi Peygamber aleyhisselatü vesselam'a geldi. Dedi ki Allah'ın Resulü benim için dua et. Allah-u Teala benim malıma bereket versin, ticaretimi bereketlendirsin. Ben çok İslam'a hizmet etmek istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için dua etti ve Allah-u Teala bereketlendirdi onun ticaretini. Bir kişi daha geldi. O dedi ya Resulullah ben İslam'a çok hizmet etmek istiyorum. Benim için dua edin. Allah-u Teala benim malımı, mulkumu, ticaretimi bereketlendirsin. Malım bol olsun diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için dua etti. Onun, onun da çok böyle çoğaldı, böyle ticareti çoğaldı. Hatta şimdi bu kişi, bu ikinci kişi, bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam soruyor, ya o artık namaz da görünmüyor. Yani ticareti şimdi bol oldu ya böyle. Çok kazanç bol olunca o ne namaz kılıyor ama mescide gelmiyor. Ashab-ı kiram diyor ki ya Resulallah çok işi var onun için mescide gelmiyor namaz için. Sonra biraz daha ne diyeyim tembelleşti biraz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruyor diyor aslında çok bol ticareti var. Sonra e, zekat toplama zamanı geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişiyi görevlendirdi. Dedi ki sen git böyle zekat topla bu, bu e, Müslümanlardan. Ve dedi ki şu iki kişiye mutlaka git. O ikisi dua için geldi ya, dua et ya Resulallah bizim malımız çoğalsın diye, ticaretimiz çoğalsın, bereketlensin diye.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu iki kişiye mutlaka git. Şimdi bu e, zekattan, zekat toplamaktan sorumlu olan bu zat bu birinci kişiye gidiyor. O diyor ki o diyor ki Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle gönderdi. Ben zekat almaya geldim. Adam dedi ki efendim ne varsa Allah ve peygamberin dolayıdır, Resulullah'ın duasından dolayıdır. Ben bir benim gibi işte akılsız, tecrübesiz insan Allah bu kadar bereket verdiyse bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duasının neticesinde al ne götüreceksen götür. O dedi ki ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, malın iyisinden değil, yani böyle e, orta halli maldan getir falan diye böyle en iyisine böyle tamah etme ki en güzel olanı götüreyim diye. Her neyse. İkinci kişiye bu gitti bu sahabi. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni gönderdi. O dedi ki ya kardeşim tamam ama bu zekatın hesabı ne, nasıl falan falan diye. Sonra diye tamam efendim başka yok mu gideceğin yer? Var dedi. Sen bir git gel. Sahabi o zekatı toplamaktan sorumlu sahabi gidiyor. Tekrar geri geldi. Bu tekrar bir bahaneyi tekrar uydurdu. Kısacası en son bu zekat toplayan zat geldiğinde bu adam dedi ki ya kardeşim benim aklım, benim tecrübem, benim ne diyeyim fikrim falan diye ama ben nasıl bu kadar var vereyim? Çok ona zor geldi. Böyle deyince bu adam geri dönüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelip rapor verdi. Rapor verdiğinde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Bakın cezadan bahsediyor. Dedi ki bundan sonra ondan hiçbir zaman bir şey alınmayacak. Bu nedir? Bir ceza. Ve bu birisi gitti ona ulaştırdı, haberi ulaştırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seninle ilgili böyle karar verdi diye. O çok pişman oldu. Yalvardı ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu e, e, almadı. Vefat edene kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra bir şey almadı. Ve bu ne demektir? Bu o ceza. Cemaat, dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanının İslam'ının ta kendisidir Ahmediyet. Ve bizde de o sistem var. Bizde o sistem var. Birisi bir yanlış bir hata işlediği zaman, bu şekilde ağır bir hata işlediği zaman ve Hazreti Amirül Müminin uygun gördüğü zaman ona diyor ki sistemle ilgisi, sen Ahmedisin ama sistemle ilgin yok. Biz sen, bu nedir? Biz senden çanda almayacağız. O adam camiye geliyor, programlara geliyor, camiden istifade ediyor ama biz ondan diyor hayır, senin, senin malınla bizim ilgimiz yok, sen kendini düzeltene kadar. Tabii onun için Ahmediyet'ten kimse kimseye çıkarmıyor. Hiç kimse çıkar, kimse çıkarmıyor. Ama birisi ben Ahmedi değilim derse bizim yapacağımız bir şey yok.
Evet. Kaldı ki bu ufak tefek şeylerden dolayı e, bu nizam dışı bırakılmıyor. Sadece belli bir müddet, e, şayet o suç ağırsa e, belli bir müddet e, kendisini düzeltene kadar, reform edene kadar e, böyle bir şey uygulanıyor.
Evet, evet, tabii, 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 tabii. Tabii.
O da sünnete en uygun şekilde yapılıyor efendim.